Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer bugün ekiple Intruder oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada bu sefer Eymen'in sesi var. Eymen konuş bir.
Gel bakayım gel.
Eymen. Evet, bu sefer otel oynuyoruz. Emir kaldı. Aga be Emir.
Ya ben burada kaldım.
Aga be Emir bizle gelemedi. Kapıç. Ne oluyor lan? Ya. Olamaz, kim otomatik döndüre bastı? Hayır. Rüya. <laughs> Ha, rüya. Ya kolayı seçin. Kolay kolay. Aslında rüya seçiliyordu. Eksi eski bir arkadaşımdan telefon aldım. Kuzeydeki bir otele gitme konusunda bir şeyler söylüyor. Ya ne diyor? Aa!
15 dakika sonra tablet kapanacak. Çabuk.
Ya şimdi mi? Niye her video çektiğimizde tabletin kapanası tutuyor?
Ya harbiden.
Ya hızlı oyalanmak yok. 15 dakikada anca bitiririz zaten. Çünkü 15 dakika içinde öleceğimiz kesin. Ya konuşmana sıçayım yeter.
Sus lan. Niye küfür ediyorsun? Sus lan şak.
Ya sus artık.
Pi bo ba o.
Ya atla tuşu yok mu? Bunu mu bekleyeceğiz?
Toprak.
Ya başlatma o da 17'ni. Ya hadi. Ya vallahi delireceğim. Hızlı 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 hızlı. Amca uyu.
Burada da iyi. Mahmut amca, Mahmut, Mahmut amca.
Cuma günü bakkal açacak. Ekmek yiyeceğiz ondan. Hacker'ın bodrum katının kapısına ne? Ne diyorsun?
Gelin odayı buldum ben. Odaların yerini buldum. Arıyorum numaraları.
Anladık Eymen Bey. Ya al işte oyalanıyoruz. Koşun.
Nerede bu 17 numara?
Harbiden ha.
17 nerede lan?
Galiba diğer tarafta.
Aynen kanka aynen.
Ya 11, o birden 16'ya kadarmış buraya.
Bekleyin beni eşekler.
Ha burada burada. O Vendik abi, Vendik abi, Vendik abi, Vendik abi.
Ya gelin yukarı falan çıkak, asansör yok mu?
Yok tabii, yok yok.
Aa tamam. Tamam beyler yerleştirdim.
Hemen birinci kata gideyim. Kaç ki beşinci.
Woo!
Abi bizi bekle abi.
Üçüncü kat.
Ya çekilin.
Emir bile girme. En ciddiyetsiz ekiple şak.
Yoklama. Bağlama. Yağlama. <laughs> Ya bu tip ne?
En ciddiyetsiz ekiple video şak.
En eşek ekip. Bu ne oğlum? Ya biz niye oyalanıyoruz? Gelin süremiz var 15 dakika.
İnternetim gitti. Ya niye girdi?
Sana ne ha şaka.
Ve ben dışarıda kaldım.
Ya nasıl dışarıda kaldın?
Ya bu nasıl oynanıyordu? Ya kıpırdayamıyor.
Ya nasıl kıpırdayım ya? Evet, kumanda televizyonu açalım. Fotoğraf makinesi.
Açayım.
Ben kameraya bakayım beyler.
Durun bekleyin.
Cam 6, cam 7, offline, offline, offline. Emir öldü mü az önce? Buraya ben girmem, haberiniz olsun. Abla yok. Lan, lan adam asansörden geliyor. Hayır. Beyler. Bir şey değil mi? Biz öleceğiz ha. Beyler. Lan. Beyler dikkat edin, yaratık geliyor. Beyler yaratık geliyor. Yatağa girin. Yatağa girin. Yaratık geldi. Yaratık geldi. Eymen yatağa gir. Eymen yatağa gir. Ne yapıyorsun? Yatağa gir.
Ya ne oldu?
Ya yaratık geliyor. Kapıyı çaldı hatta, görmedin mi? Gider galiba kapı.
Ya AFK'ydım, niye hemen başlattınız?
Ya oğlum odaya girer girmez başlıyor. Neyse ben bir kapının deliğinden bakacağım.
Ne?
<laughs> Bu ne? <laughs> Kapının deliğinden bakın, çok komik.
Motorcu dayı, motorcu dayı girin içeri.
<laughs> Ya oğlum bakın çok komik, kapının deliğine bakın, çok komik. <laughs>
Ve
Beyler ben gitmem, haberiniz olsun. Vente biriniz gidin. Ne oluyor? Ya kim öldü? Kim öldü oğlum, bu ne ya?
Öldüm ben.
Neyse oğlum hadi tekrar oynayamazsın. Yani yeniden canlan. Ya ne oluyor?
Benim üç canım var bu ara.
Nereye geldik?
Ben ölmedim.
Labirente kombinasyon.
Sonunda saklandım ben.
Labirente kombinasyon.
Ya nereye geldik? Ya niye hızlı dedim bu kadar? Ya nereye geldik biz? Ne oyun bitene? Ya biriniz basmadı mı?
Ne yok?
Şu an fotoğraf makinesinden şeyleri izliyorum. O birinci cama bakıyorum. Oo, altıncı cam çok gerçekçi. Oo, yedinci cam da çok gerçekçi. Oo, sekizinci cam bozuk.
Ya oyun ya biriniz basmadı mı? Bura nereye? Hareket bile edemiyorum.
Hareket eden şarkı. Hadi bir çıkıp geri gidelim.
Siz lan neredesiniz?
Ne? Ya Emir tek başına gitmiş ya.
Çıkalım çıkalım.
Ya çıkma çıkma. Emir'in ölmesini <laughs> bekliyoruz. Emir öldükten sonra tekrar oynayıp yine devam edeceğiz. Emir ölsene tekrar oynayak. Ya oğlum Emir ölmedi ki. Emir
Lan kapının önünde kocaman ağız var. Figür var kapının önünde.
harbi cam altıda. Emir ona ölsene. Hem jumpscare çok komik, ağız çıkıyor.
Oğlum delikten bakıyorum bir şey yok.
Ya herhalde farklı bir kapının önünde. Geliyoruz anne. Tamam geldim beyler. Ya, Emir öl... Aa, lan ne oluyor? Beyler <laughs> ölmeyin, bu oyun çok sıkıntılı. Feel free. Ya bakın Eymen şuraya gitme, ölüyorsun da ya. Şu venti kapatamıyoruz mu? Lan girişte. Emir girme, öleceksin. Hayatta kal.
Daisy, Daisy. Ya yeter, niye tüm videolarda bunu yapıyorsunuz? Her videolarda aynı şey oluyor. Hep ikiniz tuvalete giriyorsunuz. Oh yazıyorsunuz. Emir'in tabletinin kapanmasına 15 dakika kalıyor. Kapının önünde, kapının önünde. Nasıl değil?
Emir öl artık.
Ya
Niye bu kadar komik gözüküyor burada?
Ya harbiden. Bir de yaratık geldi mi gülmekten öleriz. Emir bu arada yaratığın jumpscare'ı çok komik. Ananı satayım. Emir acil kapıya bak, yaratık var. Lan giremiyorum. Yaratık çok komik. Oğlum ya gel kapıya bakma. Gel.
Mehmet Ali gel şuraya.
Ya gel, yiyecek seni.
Geldim.
Au au. Sap sap.
Geldi.
Ya bir cesur olan var mı? Çıksın yataktan cesur olan biri. Geliyor, çıkmayın. Aa! <laughs> O ne oğlum?
Hayır, bir şey göstereceğim.
Aa! <laughs> Ya biz yine öldük. <laughs> Ya Emir, ben öldüm. Şahin beni ele geçirdi. Ya biz bundan nasıl saklanacağız? Her yerde görüyor bizi eşek.
Oğlum 5 dakika, 5 dakika sonra kapanacak.
Ay arkadaşlar, video bitiyor. Emir'in tableti kapanıyor 2 saniyeye. Mehmet Ali'yi de oyundan attı.
Evet, o yüzden sonra.
Blef yazdım ya.
Sonra çekek bence.
Zaten sonra da çekeceğiz bu arada. Sonra metroyu çekek ama otel zaten aynı mantık. Ama gelen bir yeri yanıtı görmek istiyorum ya. Ay, o TV'yi açmamışız salak gibi.
Çekek tabii çekek.
Sonrakinde de çekeriz arkadaşlar.
Arkadaşlar, Emin'in şarjı bitmiyor. Arkadaşlar, Emin'in tableti kapanmıyor. Yalan söylüyor Toprak Bey.
Ya Emir'e sor o zaman. Ya ben Vent'e niye girdim? Vent'te bir ölmeye çalışacağım.
E çık ya oyundan, çık çık.
<laughs> Ya bir dur oğlum. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay. Video bok gibi olduğuna bakmayın. Sonra bir kez daha çekeceğim.